Lara Croft sunucusuna gezerken E G F dokuz ve Itachi Türk bir adlı iki oyuncuyla karşılaştım. Bu oyuncular chat'e göre Hı. Kesinlikle ben hiçbir şey demememe rağmen para istiyorlar. Bu şekilde de bu iki oyuncuya yardım etmeye karar verdim. Ama kesinlikle ben de çok fakirdim. Altınıma bakarak bunu görebilirsiniz. Şu başımın belası kardelen de izin verirse video çekeceğim. Ve bu iki oyuncuya yardım etmek için aynı zamanda sizlerin de desteğini istiyorum. Aynı zamanda atılan her like için onlara tam bir dönüştürülebilir altın vereceğim. Ve her abone için de onlara on dönüştürülebilir altın vereceğim. Bu şekilde sizin de desteğinizle bu iki oyuncuyu zengin edip benim başıma, yani kasabanın başına bela yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve unutmayın, sözümün eriyimdir.